1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 46. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 463. Genç bir şair, saf şiir anlayışla şiir yazmak istemektedir. Bunun için kendisine iki seçenekli 5 kart grubu verilmiştir. Her ikili grubun içinden bir kartı seçecektir. Genç şairin seçmesi gereken kartları bulunuz. Bu kartlardaki harfleri şifre kutusuna sırasıyla yazarak şifreyi bulunuz. Cevap, şairin seçmesi gereken kartlar, lirik, süslü, musiki, bireysel ve psikolojik kelimelerinin yazılı olduğu kartlardır. Bu kartlardaki harfler şifre kutusuna sırasıyla taşındığında ortaya çıkan şifre, mecaz. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 46 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.